Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Outlast 2'yi oynuyoruz. Yani 1'i oynamadan 2'yi oynuyorum. Benim için ilginç bir deneyim. Ama geçen bölümü izlediyseniz ki geçenki bölüm bakayım nerede kalacak? Burada bir yerde kalacak muhtemelen. Oraya koyacağım. Geçenki bölümü de oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar geçenki bölümde bir yere kadar geldik ve orada kapatmıştım. Şimdi tekrar oradan devam etmenin peşindeyim. Ve çok uzatmadan hemen oyuna geçmek istiyorum. Hadi benimle birlikte olun. Tek başıma kalmayayım. Gerçekten geriyor bu oyun. Oyun oynarken böyle arada bir eğer ki ağzımdan kötü bir söz vesaire çıkarsa kusura bakmayın. O tamamen istem dışı yaptığım bir harekettir. Evet, geçiyoruz oyuna. Evet dostlarım, şu anda oyunun içerisindeyiz. En son neredeydik ve nereye geldik hiç bilmiyorum. Bir bakalım şöyle. Bir dakika. Kamerayı neyle açıyordum? Sağ tuşla açıyordum. Hangisiydi? F'de benim şeyimdi. Tamam. Şu anda gidiyoruz. Sakin olalım. Evet, bir tane kadın vardı bizi öldüren. Biliyorsunuz siz de. Şimdi şunu bir al abi. Şunu bir al. O kadın buradan geldi ve direkt beni öldürdü. Hatırlarsanız. Ve ses şu anda hakikaten duyuluyor. Şimdi biz kadına gözükmeden gitmeye çalışalım. Lan Allah kahretmesin! Dur bir dakika, pardon. Çok özür dilerim, bas. Gaza bas ORHAN. Oo, ses felaket geldi. ORHAN, ORHAN dikkat et. ORHAN gerilim. ORHAN. Ay, sese bak. Lütfen yalvarırım bak, bana böyle atraksiyon yapmayın. Arkamda zannettim bir an. Elim ayağım birbirine girdi ya. Bir bakabilir miyim şöyle? Şöyle. Geç abi geç. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. Kaç ORHAN. Kaç ORHAN. ORHAN sağına soluna iyi bak. Aha. Gir gir gir. Lan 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 lan. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oh. Çabuk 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 zıpla. Aç kamerayı. Ses ses çok kötü yanımda. Ses yanımda. Ses yanımda. Ses yanımda birisi var. Burada birisi var. Oh shit man. Woo. Felaket. Abicim bu nedir böyle ya? Bir dakika, hold. Ha, basılı tutarak diyor, geri çek diyor. Evet, tahmin ettiğim gibi merdivenden çıkacağız. Zıpla. Do you hate him God? Tanrı'nın bir hediyesi. Hata mı yaptım diyor. Sence diyor hata mı yaptım diyor. Sen konuşan kim acaba? Konuşan kim? Neredesin? Kim konuşuyor? Nerede konuşuyor? Abi sesler geliyor ya. Oo, omuzlarım var ya çok kötü olur. Resident Evil'da bile bu kadar gerilmedim ben. Çok açık ve net söylüyorum. Çünkü görmediğimiz şeyden çok korkuyoruz. Bir dakika lan. Oğlum orada birisi var ha. Aman yavaş ol. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Şimdi sıçtığımızın kanıtıdır. Gözlüğünü de düşürdü. Ah, felaket. Allah.
Jesus!
Oh.
Who?
Sen kimsin ya? Ha, bu beni öldüren kadındı.
God wants me dead? Okay.
Tanrı benim ölmemi mi istiyor dedi bizim adam. Tamam dedik. Oğlum siz nasıl bir psikopatsınız lan? Siz nasıl bir psikopatsınız ya? Tamam dedik yalnız. Bu arada gel bizi öldür dedik yani. Bunu demiş olduk. Bakıyorum. Arkadaş ya şarjım bitecek ne olursunuz bakın. Pil mil vesaire. Ama bir şey var galiba. Yok. Saklanma muhabbeti. Geç abi. Bir dakika, kapısı mapısı nerede bunun ya? Kapısı falan yok mu? Radyonun pili falan yok mu ya? Radyonun pilini verseydiniz. Abi benim bir yerden çık... Aa, buradan çıkacağım. Ne kapısı? Buradan çıkacağım. Hadi bakalım, geçmiş olsun ORHAN. Orhancığım geçmiş olsun. Burada pil mil falan filan. Hemen çabuk ORHAN. Şöyle bir tane pil mil bir şeyler çıkarın bana. Ha, pencere gir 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 gir. Güzel güzel. Dur bakayım burada. Bir şeyler mi yedik biz? Ne yaptık? Mısır var lan orada. Abi sesler mesler geliyor. Pil falan var mı? Pil. Allah aşkına bir tane pil verin. Bakın. Pilim bitecek ne olursunuz. Bir dakika, kapı var. O. O kesin bir şey olacak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye öyle aradan bir bakayım. Ayak sesleri var çünkü. Abi yaklaşıyor ya. Oğlum siz nasıl bir şeysiniz lan? Pilimiz varsa değiştirelim. Varmış. Peki burada sağda solda var mı?
I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall
I will turn... Allah kahretmesin. Of. Nutkum tutuldu şu an. Burada birisi varmış ve o geçti. İnanmıyorum. ORHAN. ORHAN burada birisi varmış ve o geçti ORHAN. Çok çabuk ol ORHAN. Kaçmamız lazım oğlum. Kaç. Allah dayı dayı. Dayı pardon. Dayı kusura bakma. Özür dilerim dayı. Kaçıyorum ben. Dayı kaçıyorum dayı. Kaçıyorum. Çık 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 çık. Kaçış yolu nerede? Lan Allah seni kahretmesin. Öldük arkadaşlar. Öldük. Maalesef öldük. Şimdi buradan tekrar gireceğiz. Abi adam evin içinde miymiş ya? Nasıl oluyor o iş? Bir dakika. Aç bakayım. Yatakta kimse yoktu. Ben baktım buraya. Bari burada pil mil falan filan varsa onlara bakalım. Abi sesler var ya, felaket geliyor arkadaşlar. Felaket. Şu çekmeceler falan açılıyor mu? Yok. Tamam abi sen gir. Bunun arkasında sakla. Ama bir dakika dur. Burada saklanmadan önce. Şimdi evin içine biz iyice baktık değil mi? Bir daha bakıyorum. Aa, bomboş. Zaten ufacık bir kulübe gibi bir şey bu. Tamam. Evet, hiçbir şey yok. Aç bakayım abi bunu. Tamam aç. Şimdi gir bakayım buraya. Gir. Şimdi adam burada az önce gelmişti. Bakıyoruz şu anda. Şimdi kontrol ediyorum. Adam gelirse direkt göreceğim. Bakıyorum abi. Hadi gel. Hadi gel yiyorsa şimdi. Göreceğim hadi. Lan şarjım da bitecek ya. Neyse şöyle duralım. Şöyle. Aç bakayım. Kimse yok abi.
Sen çıkma ORHAN, sen çıkma. Merdane mi var? Yok, yok değilmiş. Şu an sesler duyuyorum arkadaşlar. Ayak sesleri duyuyorum. Ayak sesleri duyuyorum. Ben yavaştan çıkayım ya buradan. Az önce buradan adam geçti. %100 eminim. Ayaklarını gördüm çünkü. Abi kasaba resmen katil satanist kasaba ya. Neyse sen çık abi yavaş yavaş. Çık abi. Tamam. Kalk buradan. Eyvah, dayı orada oturuyor. ORHAN. ORHAN. Şurada çalıların arkasından saklan. Tamam. Tamam. Dayı beni görme, tamam mı dayı? Allah, adam, adam gözü, adam gözü, adam gözü. Allah, adam, adamlar, adamlar. Kaç ORHAN kaç. ORHAN fırla. ORHAN fırla. ORHAN fırla, tamam. Allah. Geçtik. Kaç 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 kaç. Kaç abi, açsana sen camı kapıyı bir şey ya. Heh. Oo. Bunlar yalnız baba yapma falan filan diyorlar. Kime diyorlar bunları ya? Oo, ışık ışık geliyor, tamam. Yakaladık ya. Şurayı iyice bir kayıt altına al. Alamadık galiba. Alsana abi kayıt altına. Ha, biraz bekletmemiz lazım. Hadi hadi. Hadi içeri giriyoruz. Hadi içeri giriyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Burada pil mil vesaire bir şeyler varsa hemen kapacağız. Açıl kapı. Kapı nasıl açılıyor? Kapıyı nasıl açacağız? Kapı açılmıyor mu? Arkamdan buraya birisi gelirse biz yandık. Aa güzel. Tamam. Hoparlörden konuşuyor birisi. Aa bu buradan çalıyormuş. Bize diyor kadın şey, Tanrı diyor bize bir tane kadın gönderdi diyor. O kadın da sakın bunun şey uçaktan düşen arkadaş olmasın. Liam mıydı? Neydi onun ismi? Aç abi aç. Kapı mapı nasıl açılıyorsa. Abi vallahi o. Aç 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 aç. Açın lan kapıyı. Kadını kurban yapmaya çalışıyorlar. Yalnız pilimiz bitiyor arkadaşlar. Şunu kilidini de aç. Bizim Leon'u hemen kurtarmamız lazım. Pil var mı? Çok güzel. Tamam tamam. Yavaşça kapıyı aç dedi. Biz öküz gibi açtık tabii. Gir abi gir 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 gir. Kadını kurtarmamız lazım. Öyle bir şey yok. Şeytan meytan başlarım şeytanına. Zıpla zıpla zıpla. Ne yazıyor burada? Sen kimsin lan? Oh, give me your life. Bana hayatını ver diyor. Selamünaleyküm dayı. Oradan çıkamazsam ben... Ne oluyor lan? Kadın var burada. Sen... Bir dakika böyle yapalım. Oh, kamerayı açmaya gerek kalmıyor. Tamam. Şimdi bizim kadın nerede? Bağırması lazım beni görse. Demek ki burada değil. Demek ki burada değil. O bir dakika abi. Aa, anahtar var. Tamam, aldık anahtarı. And if her bilmem ne bilmem ne diyor.
Tamam da nereye açacağız biz onunla? Abi ben burada... Şurada geçiş kapısı gibi bir yer var herhalde o. Burası mı? Abi ben oraya nasıl gireceğim? Bakalım şöyle. Burası kapalı. Yalnız bunlar işkence çekiyor galiba ya. Bayağı bağırıyorlar. Ha, alttan geçeceğiz, alttan. Oo dayı. Allah seni kahretmesin. Oh içim gitti. Allah kahretmesin seni. Sesten dolayı var ya. Aç kapıyı, aç aç aç. Kızı kurtarmaya gidiyoruz, aç. Aç, Allah belanı vermesin ya. Bizi nasıl bir habere gönderiyorsunuz siz? Al şunları topla topla, ne varsa topla. Zıpla. Zıpla bakayım, pil mil falan filan var. Burada ne arasın ki pil? Çık abi, çık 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 çık. Çık, aç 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 aç. Ha, kafa için birisi geçirecek kesin bak. Güm. Allah, aa pil. Bakayım. Vallahi pil. Tamam, yavaş yavaş, sessiz ve sakin ORHAN. Al pili. Abi böyle beklemeyeceksin ya. Bekleme yapmayacaksın burası. Dolmuştur ha. Kır abi. Aç bakayım kamerayı. Burada birileri var mı? Yok galiba. Galiba yok. Bir tane not var. Sanki çok anlayacağım ya. Hadi bakalım. Kapat abi notu, kapat. Şimdi kafama vuracak birisi, kapat. Bırak o notu yerine. Heh. Bunlar manyak ya. Bunlar satanist. Muhtemelen bunlar satanist. Kendi gölgemden korkar oldum. Aç abi. Bir dakika, aç bir daha. Burada birisi var. Bak. Bak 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 bak. İşkence çekiyorlar. Aç, aç bakayım. Açsana. Bak bak bak. Görüyor musun? Abi birisi gelmesin ne olursun. Tam benim olduğumu anladılar, eyvallah. Sen aç ORHAN. Yapıştır. Bunu aç bakayım, açılacak mı? Açılmadı. Süpürge müpürge alamıyor muyuz lan? Kafasına vuralım. Olmadı.
Lynn!
Lan lan lan. Lan oğlum dur. Ay kız orada dur. Niye eğildin geri zekalı? Zıpla zıpla. Zıpla, kız orada. Aşağıya atla, aşağıya.
Damn it.
Yok bir şey yok. Kızın peşinden git. Ha, neredesin? Oğlum sen salak mısın lan, aşağıya atladın orada? Tabii göt korkusu canavliyle indin aşağı değil mi?
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know.
İyi misin diyor.
Oh shit. We have to run.
Hayır diyor.
Hey.
Gitmemiz lazım. Hadi gidelim o zaman. Fırla fırla. Ben kaldım lan burada. Bir dakika. Dur, önceden öyle gitmek yok. Ben de geliyorum. Yürü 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 gerizekalı. Bekleme, yürü. Ne oldu?
Where are we going?
Nereye gidiyorsun?
Away from here.
Away from nereye olursa diyor.
Anywhere but here.
Fakat diyor burası değil diyor. Nereye olursa diyor fakat burası değil diyor. Tamam ben de geliyorum hadi. Sen görüyorsan karanlıkta ben bunu açmayayım ya kamerayı. Boş boşuna pil gitmesin. Seni kurtaracağız diye kaç tane pil harcadım zaten.
Ah! Oh God.
Ne
Oh,
What is it?
oldu?
my stomach.
Stomach ne lan? Ayağı mı şey oldu?
It hurts.
Evet, yaralanmış.
Something's wrong. Fuck.
Çok acıdı diyor. Sanırım diyor yanlış diyor. Elinden mi tutmuş benim? Evet. Bak buralara dikkat et. Buraları ormanlık. Yemin ediyorum bana bir şey yapmazlar da sana burada 40 kişi. İşte anladın sen onu.
I have to stop.
Ölürsün vallahi bile ölürsün.
I need... Oh God.
Neye ihtiyacım var?
Jesus Christ, Lynn!
Jesus Christ. İsa aşkına, what's
What's happening here?
I thought you were dead.
happening here? Burada neler oluyor diyor.
When you fell, I thought we were all dead.
Buradakilerin herkes diyor ölmüş diyor ve öldürmek istiyor diyor.
I'm here.
Okay. We are gonna get out here.
We're gonna get out of here, okay?
Okay, tamam, buradan çıkacağız diyor. Birlikte çıkacağız diyor.
What did they do to you?
Ben iyiyim diyor.
I can't talk about it.
God, I can't talk about it. Tanrı hakkında konuşamıyorum diyor. Please Blake, please don't ask me.
Please don't ask me.
Lütfen diyor bana sorma diyor. Benim ismim sanırım Blake. Blake diyor bana sorma diyor.
They're coming!
Kalıyorlar diyor. The evening after years after all suffering. Ha, bu şeyde hoparlörden çıkan sesler arkadaşlar. Lynn gözünü seveyim gel sırtıma mırtıma alayım, hızlı gidelim bak. Zaten ben senden fazla korkuyorum ya. Bas abi bas. Abi bu oyunu çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Yemin ediyorum bu oyunu çok iyi yapmışlar, helal olsun.
I don't know. He's insane.
Yani Resident Evil falan bunun kadar böyle germiyor insanı.
They're all fucking insane.
O da geriyor da bunun gibi değil.
Please, Blake, I just want to get out of here.
Lütfen Blake diyor beni buradan çıkar diyor. Tamam çıkaracağım yavrum, çıkaracağım hadi.
Fuck is going on?
Gittikçe karanlıklaşıyor.
I can't.
Karanlık oluyor.
Not now.
I can't not now.
Let's just get away from this place.
Find them children.
Okay.
Şeytan diyor. Çocukları buldu diyor. Çocukları öldürün diyor. Çocukların bulaştırıyor öyle bir şey. Abi orada birisi var.
Oh, God.
Bak ben ne dedim, birisi var. Kaç.
Stay back!
Kaç.
We'll be gentle.
Kaç. Allah aşkına bir şey yapmayın bize. Gözünüzü seveyim.
Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
Lan oğlum.
God, no!
Lan neyin kafası lan bu?
No!
Allah seni kahretmesin. Bana niye vuruyorsun?
God wants the child.
Götürdüler.
Get off me! Get off me!
Bırak beni, bırak beni diyor.
Lynn! No, you...
No!
Abi elleme karıyı, elleme ya.
You motherfuckers!
Anasını öptüklerimin diye küfür ediyor bizim eleman. Eyvah. Öldürecek galiba. Öldürme be. Yazık günah lan, kızın hiç kimsesi yok. Öldürme be. Sabit tut sen şu şeyi. Ha birisi geldi. Sen kimsin lan? Bir dakika aç aç bir şey aç. Fener aç. Ben ne yapıyorum ya? Oğlum ne oluyor lan? Kim kime dumduma? Ben 40 kişi dedim. 40 kişi geldi işte. Abi bana da vurdular yalnız ha. Oo bir dakika. O elemanları öldürenler var. Ya gebertin pezevenkleri ya. Ya o nasıl bir surat lan göre. Aa! Aa bizim hatuna bak. Hatunmuş lan o. Öldürdü lan. Bir dakika sen kimsin ya? Yanında birisi var benim. Oo herife bak.
Lynn, no! Wait! No, wait!
Bekleme bekleme diyor. Don't know for fuck's sake. Tövbe estağfurullah. Abi kalk gözünü seveyim. Beni bacağımdan tutuyor herif ya. Eyvah bizim kızın içine şeytan girdi. Geçmiş olsun. Bizim kızın içine şeytan girdi.
Hadi abi bölümü bitti. Ben de rahatlayayım, sen de rahatla ya. Hadi.
God doesn't love you.
Hop.
Not like I do.
Aa pardon, bu bizim kız değilmiş. Oy. Bu kadın mı erkek mi lan? Travestiye de benziyor. Ne yapıyorsun lan? Sesin travesti, saçın kalın.
Yes, my love.
Yes my love. Ah, we have mother.
Ah.
Ben hepsinin annesiyim diyor.
We have mother.
Kimin annesisin?
I think I'll see you again.
I think see you again. Sanırım diyor tekrar görüşeceğiz diyor. Ve işte beni of. Lan kendi suratıma vurdu zannettim değil mi? Evet. Evet, teşekkür ediyorum size. Heh, kamerayı da aldık.
Oh, shit! Lynn!
Ve açtık. Bakıyoruz sağa sola. Oğlum sen yamuk yumuk niye bakıyorsun lan? Hop. Güm gittik. Hadi. Bir kendine gel ya.
Jesus God! Fuck were they?
İsa fuck where they.
Called them heretics.
Biz ne şeyindeyiz diyor.
They called Lynn mother.
We called Lane.
And it's not just the cult.
It's not just the cult.
It's two sides.
Two sides. İki Christians and.
Christians and something else.
Tamam gel abi. Gel beni alın. Al beni götür.
Thou art barren and bearest not, but thou shalt conceive.
Gel öldür beni. Gel öldür. Tamam burası değil belli. Gelin beni öldürün abi. Olsun bitsin bu iş. Ben de rahatlayayım. Siz de rahatlayın. Yoksa siz kesinlikle iflah olmazsınız.
As he condemns Zion, even unto
Beni öldürün abi. Hadi. Abi çok pis sesler geliyor yalnız. Orası neresi? Stop moving. Faster recovering. You can hide. Suyun altına saklan diyor. Suyun altına. Bir dakika abi. Bir dakika saklanacağım da. Oğlum orada. Bak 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 bak. Eleman suyun altına falan bakıyor. Yani nasıl saklanacağız lan biz suyun altına? Shift. Eyvah. Ha, kapı varmış. Oradan gideceğiz artık. Tamam. Ama ben çok gerildim. Burası da arkadaşlar birinci bölümün sonu olsun. İkinci bölümün başlangıcı olsun. Tamam mı? Şurada bir escape'e basıyorum. Gerçekten çok gerildim. Bu oyunu devamını sürekli getireceğim. Merak etmeyin. Biraz kendimi toplamam gerekiyor. Takipte kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.